Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Müslümanlar, Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebevi'nin bahçesinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzurundayız. Elhamdülillah dünyanın dört bir yanından Müslüman kardeşlerimiz buralara akın ediyorlar. Kabe-i Muazzama, Medine-i Münevvere her sene kalabalığını artırıyor. Her geldiğimiz sene buradaki kalabalığın ziyade olduğunu müşahede ediyoruz. Müslümanlar buraya geliyor, Mekke-i Mükerreme'de Kabe-i Muazzama'yı tavaf ediyorlar, umreler yapıyorlar. Medine-i Münevvere'ye gelip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret ediyorlar. Umrelerini tamamlıyorlar. Memleketlerine dönme günleri yaklaştığı zaman herkesi şu telaş kaplıyor. Buradan memleketime ne götüreyim? Buradan sevdiklerime ne hediye alayım? Ben de onlara buradan acizane bir çağrı yapmak istiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki: Men ahya sünneti, kim benim sünnetimi ihya ederse ve kad ahabbeni, muhakkak ki beni sevmiştir. Ve men ahabbeni, kim de beni severse kâne ma'ye fil cenneti, muhakkak ki cennette benimle birliktedir. Kardeşlerim, <clears throat> buradan memleketimize götüreceğimiz en büyük hediye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kisvesidir. Kisve-i İslamiyesidir. O yüzden bizim buradan memleketime, memleketimize götüreceğimiz tesbihlerin, seccadelerin, kokuların, misvakların Allah katında çok bir önemi yok. Tabii herkes sevdiklerine buradan bir şeyler götürmek ister ama asıl maksadımız bu ümreden nebevi bir ahlakla dönebilmek olsun. Bu umreden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını kuşanarak dönebilmek olsun. Hayatımızda bir şeylerin değişmiş olmasıdır bizim yapacağımız umrelerin asıl maksadı ve gayesi. Zira Türkiye'den buraya geldiğimiz gibi tekrar aynı şekilde hayatımızda hiçbir şeyi değiştirmeden ben artık bu yanlışıma son veriyorum, artık bu yanlışımın benim hayatımda yeri yok demeden dönersek yapmış olduğumuz umre kuru kalır, yavan kalır, asıl maksadına hizmet etmemiş olur. O yüzden buradan Resulullah'ın ahlakıyla dönelim, buradan Resulullah'ın sevgisiyle dönelim, buradan Allah'ın muhabbetiyle, sevgisiyle kalplerimizi bunlarla doldurarak dönelim. Emin olun kardeşlerim, en büyük götüreceğimiz hediye budur. En büyük kendimize ve sevdiklerimize yapacağımız iyilik budur. Zira bu şekilde hayatımızı Allah yolunda değiştirerek buradan dönersek en büyük iyiliği yapmış oluruz. Resulullah'ın sünnetiyle dönersek kendimize yapabileceğimiz en büyük güzelliği yapmış oluruz. Çünkü cennette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraberlik müjdesine nail olmuş olarak buradan dönmüş oluruz. Rabbim cümlemize nebevi bir ahlakı kuşanabilmeyi, Resulullah'ın sünnetini ihya edebilmeyi nasibi müyesser eylesin.